Merhaba arkadaşlar, sizlerle bu eğitim videosunda 2D operasyonlarımızdan Inclined Contouring operasyonunu göreceğiz. Inclined Contouring operasyonu arkadaşlar, açısını bildiğimiz açılı duvarlara iki boyutlu işleme yapmamızı sağlayan bir yöntem. Yani istediğimiz açılı bir duvarı kademeli bir şekilde vermiş olduğumuz derinlik doğrultusunda işleyebiliriz. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikli olarak ne yapıyorduk? Her zamanki gibi Jobs menüsü içerisinde N harfine basarak açılan sayfada 2D operasyonlarımızdan Inclined Contouring'i seçiyorum. Bu seçim işlemini yaptıktan sonra OK diyerek parametre sayfasına geçiş yapıyoruz. Takım olarak düz bir takım kullanacağım. Çap olarak da 12'lik takımı kullanabilirim. Takımımı ve çapımı seçtikten sonra kontur bölümüne geçiyorum. Kontur bölümünden de kontur kısmında New Selection diyerek açılı duvarımın en başına dokunuyorum. Açılı duvarın en üstündeki kenarı seçerek sol taraftaki menüye onay verdim. Hemen altında açılı yerin top noktası için top'un yanındaki mouse'a tıklayıp üst nokta olarak burayı seçtim. Onay verdim. Bottom'ın yanındaki mouse'a tıklayarak da bottom noktası yani alt noktası için de burayı seçerek onay verdim. Açılı yüzeyimin üst noktasını ve alt noktasını seçtim. Bir de seçim yaptığım kenarın ucunda kırmızı bir ok görünüyor. Bu ok da arkadaşlar her zaman talaşın olduğu tarafı göstermesi gerekiyor. Yoksa yanlış bir işlem yaparız. Bu okun yönünü nasıl düzeltiyoruz? Hemen kontrol menüsünün içerisinde alt tarafta reverse seçeneğiyle okun yönünü içeri ya da dışarı yapabiliriz. Ok yönünü de doğru olarak tayin ettikten sonra Parameters bölümüne geçiş yapıyorum. Parameters bölümünde de ilk karşımıza çıkan Tool Position oluyor. Yani çizgi üzerinde mi, çizginin solunu mu yoksa sağını mı işleyeceğiz? Bunu buradan da belirleyebiliyoruz. Takım kompansasyonunu aç ya da kapalı yap diyebiliriz. Hemen altında Inclination kısmı var. Wall Angle'la bahsettiği arkadaşlar bizim orada işleyeceğimiz açı değeri. Yani buradaki yüzeyin açısını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben buradaki yüzeyin açısını bildiğim için buraya 45 derece yazıyorum. 45 derecelik bir işlem yapacağım.
Hemen altında da infinite değeri var. Yani vertical step down, aşağıya kaçar kaçar gideceğim. Burada da 0.3 diyerek aşağıya 0.303 giderek buradaki açısal yüzeyi bana kabaca çıkartmış olacak. Hemen yan tarafında allowance değeri var. Yine X'de, Y'de ve Z'de duvarımızda paylar bırakabiliriz. Şu anda herhangi bir pay bırakmayacağım. Hemen altında da yine retract modumuz, güvenlik mesafesinde nerelere kalkacağı ile ilgili bilgi mevcut. Bir sonraki seçenek makro. Makrolarda da giriş çıkışlarda nasıl bir hareket yapsın bunu soruyor. Tanjant olarak girsin, tanjant olarak çıksın dedim. Ve bir hesaplatalım bakalım nasıl bir takım yolu oluştu görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 45 derecelik açıyla burayı kademeli bir şekilde işliyor. Her seferinde güvenlik mesafesine kalkmış. Bunu istemiyoruz. Bunu nasıl düzeltiyorduk? Operasyona çift tıkladım. Parameters bölümünden Retract Mode, yani güvenlik mesafesine kalkış tipi. Bunu Clearance Plane değil, Clearance Distance yapıyorum. Her seferinde ara kalkışları 2 milime yapacak. Hesapla dedim. Evet. Gördüğünüz gibi her kalkışı 2 milim yaparak tekrar kesim işlemini gerçekleştiriyor. Bu şekilde açık uçlu açılı duvarları Inclined Contouring seçeneği ile iki boyutlu olarak da işleyebiliriz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.